İbadet esnasında kendimizi başka bir mekandaymışız gibi hissetmemiz doğru mudur?
Elbette ki doğrudur. Zaten öyle olması gerekir. Mesela namazdayken mirajda olduğumuzu tatmamız gerekir. Kur'an okurken aynı şekilde Rabbimiz bize vahyediyor. Rabbimizle konuşuyoruz. Allah'ı zikrederken aynı şekilde Rabbimizin huzurundayız. Kendimizi başka bir alemde hissetmemiz lazım, yaşamamız lazım, bunu tatmamız lazım. Tatmadıysak hiçbir şey, bu durumda aslında o ibadeti yapmamışız demektir. Gönül miraca çıkmayınca bu durumda o namaz miraç olmayan namazdır. Dolayısıyla aslında huzura kabul edilmeyen, çıkmayan bir namazdır. Namazımız bizi mutlaka miraca çıkarmalıdır. Allah'ın huzurunda durdurmalıdır. Bizi Allah ile beraber etmelidir. Sohbetimizi Allah ile yaptırmalıdır. O aşkımızı, muhabbetimizi o mirajda Rabbimize bize arz ettirmelidir ki namazımız miraç olsun. İbadetimiz ibadet olsun. Evet, bu doğrudur. Olması gereken şey de odur. Öyle değilse sorun var.